Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'den bahsedeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük bir destek olabilirsiniz. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi her videomda sizlere soru sormaya çalışacağımı söylemiştim. Dün video atamadım. Bunun için kusura bakmayın. Çok yoğundum arkadaşlar ve gece de uyuyakalmışım. O yüzden kusura bakmayın, video atamadım. Şimdi arkadaşlar soracağım soru şu. Sizce 2022 yılında Shiba Coin, yani 2022, yani sene sonu diyelim. 2022'nin 1 Ocak ayında tam olarak Shiba Coin sizce kaç para olur? Yani kaç TL olur veyahut da kaç dolar olur, kaç sent olur? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Kendi görüşünüzce Shiba Coin kaç olarak, yani değerini nerede görüyorsanız onu yazarsanız çok sevinirim. Ben de elimden geldiğince yorumlarınıza kalp atmaya çalışacağım. Evet, şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim videomuza. Evet dostlar, bugün çok fazla bir haberimiz de yok. Sadece ve sadece 2 adet haberden bahsedeceğim. Hatta bir adet haberden bahsedeceğim. Evet, bugün arkadaşlar Bitcoin gün içerisinde en yüksek seviyesine ulaştı. Bitcoin arkadaşlar 46.000 dolar seviyesine ulaştı. Şimdi diyenleriniz olacak, neden Shiba Coin videonda Bitcoin'den bahsediyorsun diye sorular gelecek arkadaşlar. Siz sormadan önce ben cevaplayayım. Arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi Bitcoin bu coinlerin, yani kripto paraların baba olarak adlandırılan coin'i. Yani Bitcoin olmazsa arkadaşlar ne Shiba'da yükselir, işte ne Doge'de yükselir, ne başka herhangi bir altcoin yükselir arkadaşlar. Hatta Ethereum bile Bitcoin'in yükselmesine bağlı. O yüzden arkadaşlar ben her videomda diyorum ki Bitcoin'den ufak bir haberden de olsa, yani Bitcoin o anlık durumundan dahi olsa bahsedeceğim. Her videomda da bundan bahsediyorum. Siz boşuna yorumlara yazmayın neden Bitcoin'den bahsettin diye. Bitcoin için 50.000 dolar hedefimiz var arkadaşlar. Bu ay bitmeden Bitcoin'de 50.000 dolar hedefi bekliyoruz. Yani 50.000 dolar olmasını bekliyoruz. 50.000 dolar olup da 50.000 doların altına düşmeyecek. 50.000 doların üzerinde seyretmesini istiyoruz açıkçası ve inşallah isteğimiz olur ve umarız Bitcoin arkadaşlar 50.000 dolar seviyelerinde ilerler ve sene sonu hedefimiz olarak herkesin söylediği gibi 100.000 dolar hedefleri var. Fakat ben 100.000 dolar olacağını pek inanmıyorum arkadaşlar. Ben şuna inanıyorum, şunu söyleyeyim. Bitcoin olsa olsa 80 ila 75 dolar arasında gidip geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yani 80 dediğime bakmayın, 80 bin ila 75 bin dolar arasında veyahut da 80 ila 70 bin dolar diyebilirim arkadaşlar. 70 ila 80 arasında gidip geleceğine Tahmin ediyorum açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. 100 bin olma ihtimali çok ama çok zor. Bayağı bir pump lazım. Bayağı bir yükselmesi lazım. Daha 50 bin dolar dahi olmadı. 100 bin dolar olur mu? Yani imkansıza yakın bir şey gibi gözüküyor. Fakat her an her şey olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kripto para borsası çok değişik bir hal almaya başladı. Bir anda Elon Musk tweet atabilir. Bir anda başka biri Bitcoin'e aşağılayıcı şeyler kullanabilir. Yani başka bir ülke Bitcoin'i yasaklayabilir. Bitcoin'e o yüzden zararlar uğrayabilir. Veyahut da birisi çıkar Bitcoin'i övebilir. Yani her an her şey olabiliyor artık arkadaşlar. Bu piyasada bunlara da hazırlıklı olmalıyız. Fakat bizim temennimiz inşallah Elon Musk Bitcoin hakkında olumlu yönde bir tweet atar ve Bitcoin en azından Elon Musk'ın desteğiyle dahi olsa bile 50 bin dolar seviyesine çıkar ve 50 bin dolar seviyesinden inmez. Umarım böyle bir şey olur. Bir de Bitcoin'den sonra gelen en büyük coin'den bahsedeceğim ve sonra hemen videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Ethereum. Ethereum'da arkadaşlar bugün içerisinde 3000 doların üzerine çıktı arkadaşlar. Yani bir Ethereum almak bile çok pahalı oldu. Yaklaşık 23.000 24.000 Türk lirası oldu arkadaşlar. Yani Ethereum'da bayağı bir yükselişe geçiyor. İnşallah Ethereum'da yükselişe geçer arkadaşlar ve Ethereum'un da yükselmesi aslında diğer altcoin'lerin de işine geliyor. Aslında Bitcoin ve Ethereum yükselmesi diğer altcoin'lere de güzel örnek oluyor arkadaşlar. Yani diğer altcoin'lere de güzel bir patlama olabiliyor. Ve size son bir soru soracağım ve hemen videoya geçeceğim arkadaşlar. Sizce bu yükselişler boşuna mı? Yani şu anda olan yükselişler öylesine mi arkadaşlar? Yani manipülasyon amacıyla mı? Ayı sezonu gelecek mi? Yani size bu iki soruyu sormak da istedim arkadaşlar açıkçası. Bana göre bu yükselişler boşuna değil ve ayı sezonu şu anlık gelmeyecek gibi gözüküyor ve şu anlık boğa sezonunda ilerleyeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım böyle de ilerleriz. Bu yükselişlerin de boşuna olmadığını biliyorum. Bayağı bir insan şu anda kârına kâr katıyor. Zararda olan kişiler de tek yapması gereken şey beklemek arkadaşlar. Biraz daha sabır ederseler umarım en kısa sürede zararlarını kapatacaklar ve kârlara geçeceklerdir. İnşallah sizler için de zararda olan insanlar için de kârda olan insanlar için de hayırlısı olsun diyorum. Ve hemen Shiba Coin'imize geçelim. Evet arkadaşlar, ben dün video çekememiştim. Ve dün ve bugüne bakacak olursak, hatta 2 gün öncesine ve bugüne bakacak olursak Shiba Coin güzel de, yani aslında çok güzel denebilecek bir yükselişleri, fakat yine de güzel denilebilecek kadar yükseliş yapmış arkadaşlar ve bu güzel bir şey. Şu anda da ben bu videoyu çekerken yaklaşık %2,5 oranına yakın bir oranda artışta gibi gösteriyor. Yani güzel bir şey. Hacim oranına bakacak olursak kısa vadede ben ufak tefek artışlara devam edeceğim diyor arkadaşlar. Hacime bakacak olursak fakat hacimi %48'lik hatta %50 yakın bir oranla düşüşe geçmiş arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Hacimin bize söylemek istediğini söyledim zaten. Kısa vadeli olarak sana sadece %5 oranında daha artış yaptırabilirim. Fakat sonra yeniden düşeceğim sinyali veriyor arkadaşlar hacimi.
Hacimi bu durumda olduğu için pek de Shiba Coin'den kısa vadeli olarak şu olacak böyle olacak ümidiyle bekleyemeyiz. Açıkçası pek de ümidimiz yok arkadaşlar. Çünkü max arz ve toplam arzına bakacak olursak bayağı bir fazla. Yani kısa vadeli olarak ne söylesem arkadaşlar size 1 dolar olacak desem imkansız olur. 1 sent olacak desem çok zor. Yani en azından şunu söyleyebilirim ki Bitcoin için 100 bin dolar hedefleri var ya, şu sıfır atabileceğine kesin gözüyle bakıyorum. En azından kendi yorumumca arkadaşlar Shiba Coin'imiz en azından 2022 yılında eğer ki Bitcoin 100 bin dolar hedefini aşar ise yanındaki sıfır atabileceğine inanıyorum. Şu anda bu yükselmeler Shiba Coin için pek de etkili olmuyor. Yani etkili olmuyor arkadaşlar. Çünkü zaten yükselse bile pek de etkisi olmadığının bir sebebi de şu arkadaşlar. Bitcoin çok fazla yükselmiyor. Hani yükselse bile yani fazla yükselmiyor derken beklenen seviye yükselmedi arkadaşlar. Beklenen seviyelerimiz daha bizim üst seviyeler 70 bin doların üzeri, 80 bin doların üzerini bekliyoruz. Ve bu seviyelere gelmediği sürece Shiba Coin'den de pek kısa vadede pek bir açıkçası güzel şeyler beklemiyoruz. Atsa atsa dediğim gibi arkadaşlar, yapsa yapsa Shiba Coin'imiz bir güzellik yaparak şu sıfırı yanından atabileceğine inanıyoruz. Diğer sıfırlara da sonra sonra sıra gelecektir. Bildiğiniz gibi son bir ay süreli süreç içerisinde Shiba Coin yaklaşık %40 oranında düşüşe girmişti. Shiba Coin'de arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Shiba Coin'in birazcık yakıma girmesi gerekiyor. Yani net bir şekilde Shiba Coin'in yakım olması gerekiyor. Shiba Coin'de yakım olmaz ise 1 dolar hayali, 1 sent hayali yani imkansız olacak. Yakım olur ise bir ihtimal bir şeyler olabilir. Fakat yakımda öyle ufak çaplı olmaması lazım. Bayağı büyük çaplı bir yakıma gitmesi lazım arkadaşlar. Tabii ki de Shiba Coin'in yöneticileri ne yapar bilmiyorum. Fakat şu anlık yakım olmayacağını belirttiler sanırım. İnşallah da yakımı yaparlar yani, ne diyeyim, pek de fazla diyecek söz yok arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videomu like atarak bana büyük bir destek olabilirsiniz. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.